Hoş geldiniz. Redmi Note dokuz Pro sim kartı ve hafıza kartı nasıl takılır size onu göstereceğim. Öncelikle cihazımızın sol tarafındaki sim açma iğnesiyle açıyoruz. Sim açma yerini açtıktan sonra kart tepsisi çıkıyor. Kart tepsisine şöyle çıt ve sim kartı, hafıza kartı yeri var. Şuraya başa takıyorum ilk sim kartını. Daha sonra çıkardığım tepsideki tekrar aynı yerine takarak
Onu niye öyle yaptın? Niye mi? Değil mi?
Yusuf telefonu getirdim ama telefonu altı gigabaytmış ha. Yusuf.
evet, kartı bir okusun. Cihazı açıp kapatıyorum.
Aç da onu kontrol et. Çünkü şifre bağlı, kontrol edemiyorum.
Evet, böylelikle Xiaomi Redmi Note dokuz Pro'nun sim kartı ve hafıza kartı böyle takılıyor. Böylelikle bir videonun daha sonuna geldik ve bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.